İman ve ibadet esaslarıyla, hüküm ve muameleleriyle dünya ve ahiret hayatını kuşatan prensipleriyle bir bütün olan İslam dini, insanlığa eşi bulunmayan üstün bir nizam sunmuştur. İnsanı mutluluğa götürecek, onun dert ve ızdıraplarını dindirecek, bütün problemlerini halledecek tek nizam yalnız ve yalnız İslam nizamıdır. Bu sebeple İslam nizamına giremeyen, onun parıltılarını gönlüne aktaramayan insanın kalbi ibadet, iman, ahlak, fazilet, hak, adalet, irfan, vicdan, şeref, saadet, iyilik ve güzellik namına ne varsa hepsine karşı kilitli ve mühürlüdür. İnsan için, insan kalbi için yeryüzünde en büyük perişanlık ve utanılacak durum da budur. Konu buraya gelmişken şöyle sormuş olayım. Ey insanoğlu! Allah'ın bunca nimetleri içinde yüzerken kalbini bir tek Allah'a teslim etmeyen insan kime teslim edecektir? Kalp oluklarını Allah ve Resulullah aşkı ile dolduramayan insan ne ile dolduracaktır? Allah'tan korkmayan kalp kimden korkacaktır? Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme bağlanamayan kalp neye bağlanacaktır? İslam'a gönül vermeyen kalp kime gönül verecektir? Vicdanını imanla aydınlatmayan insan ne ile aydınlatacaktır? Ahlakını peygamber ahlakı ile süslemeyen ne ile süsleyecektir? Yüzünü Kur'an'a çevirmeyen insan neye çevirecektir? Hele ki ülke olarak sürekli sarsıldığımız şu günlerde Allah'a el açmayacaksa kime el açıp yalvaracaktır bu insanoğlu?